Yine bir video. Ama neden YouTube'dayım diye soracaksınız. Bu iki neden için. Birincisi ise kanalımı bir şey de göstereceğim. İkincisi ise videoma on like gelirse Brawl Stars'ta bedava elmas verenleri ifşa alacağımı söylemiştim. O video on bir like gelmiş. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi bu yüzden e, çekiyoruz ama ilk önce kanalımdan bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın, videomu izliyorsunuz. Lütfen bakın. Burada geçtiğinizde şurada bakın. Kanalım burada ya. Şurada abone ol tuşu var. Ona basın. Beni mutlu edin lütfen. Bakın otuz abonede kaldık. Bakın yani bayağı bir gelişme oldu benim için. Yani hem eğleniyorum. Like atarsanız da seviniyorum. Bakın dokuz aydır buradayım. Yani dokuz aydır YouTube'dayım. Çok abonem yok. bin iki yüz altmış dört görüntülenme var. Ama yavaşça gelişiriz bize. Olsun. Mesela böyle mister Beast gibi bir anda coşamayız. Ama olsun, biz yine gelişiriz. Neyse konumuza gelelim. Hemen Brawl Stars ha bedava elmas nasıl alınır? Hemen çıktı. dört bin elmas veren kod diyormuş. Kanıtlı diyormuş. Bakalım oluyor mu?
Evet arkadaşlar, şu anda dört bin elmasımızı aldık.
Evet, dinliyoruz.
Siz de kanala abone olup like atıp videoyu sonuna kadar izleyerek siz de dört bin elmasınızı alabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Bu kadar
Ben şuradan bunun şeyini alayım. Ee, yan hesabımdan bunu izleyeceğim. Ama şimdi bunu da izleriz. Ee, hemen şuradan açayım. Heh. Tamam, buldum.
kolay. Evet Haydi videoya geçelim.
Tamam. Şimdi buldum aynısını. Şimdi ilk önce bir, bu videoyu izleyeceğiz. Biraz geçelim. Tamam. Hadi videoya geçelim diyor. Tamam, buraları biraz geçelim. Dur. Dükkana geliyoruz diyor. Tamam. Yazdığım kodun aynısını yazıp on kere gire basıyoruz. Arkadaşlar tek bir tane yazıyoruz ama. Yani e, bu tek bir tane şey seçeceğiz. Yani bir tek mesela bunu ifşalayacağız şu an. Ama belki de doğru da çıkabilir. Evet, şu an izliyoruz. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere bastı sanırım. Tamam, on kere bastı. Sonra bunun resmini seçiyoruz diyor. Oyunun ilk başındaki resmi. Tamam. Ee, bütün arkadaş kabul ediyoruz diyor. Bende arkadaşlık isteği yok. O yüzden bunu yapmayacağım. Yani yapamayız. Ee, şimdi başka bir şey seçeceğim. Brawl Stars dokuz yüz elli elmas veren kod. Ama sekiz yüz dört elmas diyor. iki bin elmas veren elmas alma taktiği. Bir de buna bakalım ne kadarmış video. Yok, biraz da kısa seçelim ama.
Arka
Bedava Brawl Pass alma taktiğiymiş. <clears throat> Bir de Brawl Pass deneyelim.
Sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bende ve çoğunuzda olmayan şey almayı göstereceğim.
Evet, adam sesi biraz kısık benim gibi. Brawl Pass.
Ee, arkadaşlar e, çoğu kişide şu şurada gördüğünüz lanet Brawl Pass yoktur arkadaşlar. Çünkü elmasları biriktirmiyorsunuz, harcıyorsunuz arkadaşlar.
Lanet falan diyor ama arkadaşlar biliyoruz ki bu yok.
Ben de öyle yapıyorum. Arkadaşlar birkaç arkadaşımız bana tüyolar verdi takipçilerimizden. Onlara buradan selam arkadaşlar. Ee, onların verdiği tüyoları deneyerek arkadaşlar e, almaya çalışacağız. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Ben hiç ümitli değilim ama videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim.
Tamam, reklam çıktı ya da çıkmamış.
Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Bak ekranda şu an görüyorsunuz zaten yazdığı şeyleri.
Evet.
Buradan aşağı iniyoruz. Niye inmiyor lan? Ee, ilk önce Leon'u deneye tıklıyoruz.
Tamam. Bende Leon var arkadaşlar.
Arkadaşlar burada üç tane yaratık öldüreceğiz. Bir, şunu öldüreyim önce.
Yüksek ihtimal yalan bu.
Şunu da öldürelim.
Ama deniyoruz.
İki oldu. Üç oldu. Çıkıyoruz. Buradan anında Frank'e gidiyormuşuz. Nerede Frank?
Frank orada.
Frank.
Bu bende de var.
Bununla da üçünü öldüreceğiz. Arkadaşlar sizin ilginiz için deniyorum ve videoda deniyorum. İnşallah olur da hepimiz alabiliriz.
Bu da deniyormuş. Brawl Pass alma taktiği. Gerçek diyor ama.
Şöyle çiftleşelim.
Arkadaşlar. Bir dakika, şu videoyu bir durdurayım. Bakın. Şurada görüyorsunuz değil mi? Gerçek yazıyor. Ama gerçek değilse yalan söylemiş oluyor bize. Allah, telefon düştü. Yani yalan söylemiş oluyor. O bizim sorunumuz değil.
Tamam, iki aldı yine.
Bir tane daha şey yapacaktım da. Fazlasına gerek yok. Evet. Şimdi de çıktık buradan bakalım.
Tamam, çıktı.
Brawl Pass'e girdik. Bak yanıyor abi de etkinleştire tıkladık. Evet. Yine şaşırdık mı? Hayır tabii ki de. Yine trollendik arkadaşlar. Ee, bir sonraki şey.
Bir dakika ya arkadaşlar. Brawl Stars hilesi kesin çalışıyor diyor. on dört saniyeymiş. Hemen bir deneyelim. Supercell diyor. Aa. <coughs> Göremedim ki. Nasıl oldu? Bir dakika. sekiz yüz dört. Arkadaşlar bu nasıl bitirdi? Bir dakika. Ensar ikinciymiş kanalın adı. Hemen bir yandan şeyden bulayım. Ensar <clears throat> ikinci çıktı. Ha bu. Tam shortsmuş. C Brawl Stars hilesi. Hilesi yazayım. Tamam, çıkar şimdi. Ha. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet. Yan şeyden duyuyorsunuz. Tamam. Şimdi tam olduğu yerde durdurdum. Şimdi şunu yazalım dükkana. <coughs> Kaynakları görüyoruz. Bu arada e, biliyorsunuz buz yüz on dokuz elmasmış. İndirime girmiş ama e, bizim o kadar elmasımız yok. Biraz oyun sesini kıstım. Kodu gir dedim. Supercell Per dur olmadı. Supercell dur, boşluk değil. İki tane var değil mi? Ha. Şimdi bu. Ondan sonra sekiz yüz dört yazıyor. sekiz yüz dört yok dört eşittir. Ne yazıyor sonra? Yes. Ondan sonra ne diyor? Gir dedim. Olmadı. Evet. Kandırdılar yine bizi.
Ee, bir dakika, shortsmuş. Brawl Pass nasıl alınır diyor. Şu anda yan telefonundan bakıyorum. Ne yapıyor şu an? Ee, şu an izliyorum arkadaşlar arka planda. Yok. Para istiyormuş bu. Tamam, bir de bu varmış. Şöyle bir tane şey var arkadaşlar, müziği. Tamam, dur bir dakika şuradan. Dur bir dakika. Şuradan davet gönder diyor. Dur. Dur bir dakika ya. Nasıl yaptı bu? Kod ile katıl dedi. Şu an arkadaşlar bir yandan şunu izlemeye çalışıyorum. Ne? Dama yazıyor. Ondan sonra şuraya bir yazayım. Dama. Ondan sonra şu işaret. Tamam. Gem büyük harfle yine. Gem yüz on bir. Tamam bu. Bakalım. Bir dakika yine bir izleyeceğim. Doğru mu yanlış mı? Tamam. Dama. Gem. Yok. Arkadaşlar hiçbir doğru çıkmadı. Zaten doğru çıktığına emin değildim. Yani hiç emin değildim. Emin de değilim yani, biliyordum ama sizi kırmadım. on like atmışsınız dedim mi dedim. Yaptım. Gördüğünüz gibi. Çoğun telefondan baktım ama siz görmediniz ama denedim. Olmadı. Yani videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.